Salihli Organize Sanayi Bölgesi, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın onayıyla bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulmuş olup, dört bin beş yüz altmış iki sayılı O S B Kanunu'na ve ilgili yönetmeliklerde belirlenen esas ve usullere uygun olarak faaliyet göstermektedir. Salihli Organize Sanayi Bölgesi, Salihli'ye on yedi kilometre uzaklıkta Ankara E doksan altı karayoluna cepheli bir konumdadır. Salihli Organize Sanayi Bölgesi, İzmir'e yüz on iki kilometre, Manisa'ya seksen sekiz kilometre, Uşak'a yüz dört kilometre, İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na yüz yirmi beş kilometre, Ege Serbest Bölgesi'ne yüz otuz kilometre uzaklıktadır. Antalya İstanbul ve İzmir Ankara yollarının kesiştiği kavşak noktasındadır. Salihli Organize Sanayi Bölgesi, yüzde elli Salihli Belediyesi, yüzde yirmi beş Yatırım İzleme ve Koordinasyon Kurulu Başkanlığı ve yüzde yirmi beş Salihli Ticaret ve Sanayi Odası ortaklığıyla kurulmuştur. Ortaklardan kurulu müteşebbis heyet, Yönetim Kurulu ve Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü bölgenin işlemlerini yürütmektedir. Organize Sanayi Bölgesi'nin temel görevi, O S B bölgesi olarak ayrılan alanın plan, proje ve tüm altyapı işlerini tamamlayarak yatırımcıya tahsis etmektir. Yatırımcı firmanın kuracağı tesisi ile ilgili yapı inşaat ruhsatı, yapı kullanma ruhsatı, iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı bölge müdürlüğü tarafından verilmektedir. Tesislerin elektrik ve su abonelikleri O S B tarafından temin edilmekte ve bedelleri O S B tarafından tahsil edilmektedir. Bölgenin altyapı bakım ve onarım işleri O S B tarafından yürütülmektedir.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kamulaştırma çalışmalarına başlanmış, projenin tamamlanmasıyla iki bin iki yılında başlayan altyapı çalışmaları iki bin beş yılı sonunda tamamlanmıştır. Salihli O S B'de mevcut kısımdaki altmış parsel, sanayi parselinin tamamı tahsis edilerek yüzde yüz doluluk oranına ulaşılmıştır. Tahsis edilen parsellerden kırk adedinde üretim başlamış olup beş parsel inşaat ve sekiz parsel proje aşamasındadır. yedi parselde ise faaliyete ara verilmiştir. Tahsis edilen parsellerdeki firmaların yüzde yetmiş dokuzu tarımsal sanayi, yüzde onu tarımsal yan sanayi ve yüzde on biri diğer sektörlerde faaliyet göstermektedir. Salihli O S B'de üretim yapan fabrikalar, ürünlerini başta Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Mısır, Türk Cumhuriyetleri, Malezya ve Orta Doğu ülkeleri olmak üzere dünyanın pek çok ülkesine ihracat yapmaktadır. O S B'de iki bin on dört yılı sonu itibarıyla ihracat yüz elli milyon T L'ye, ithalat yirmi beş milyon T L'ye ulaşmıştır. Organize sanayi bölgemizde tarımsal ve tarımsal yan sanayi olarak faaliyet gösteren firmalarımız, konserve, gıda, alkol, süt ve süt ürünleri, evcil hayvan yemleri ve yem katkı maddeleri, yaş meyve sebze işleme, kuru domates biber, salamura zeytin, turşu, unlu kaplama malzemeleri, tahin helva gibi ürünlerin üretimi yapılmaktadır. Tarım dışında faaliyet gösteren fabrikalarımızda ise bağlantı elemanları, plastik ve ambalaj, hafif yapı elemanları, bebek gereçleri ve ortopedik gereçler imal edilmektedir. Salihli Organize Sanayi Bölgesi'ndeki firmalarda bin beş yüz ile üç bin kişiye iş imkanı sağlanmaktadır. yüz kırk beş hektarlık ilave alana sahip ikinci etap kamulaştırma işlemleri O S B Müteşebbis Heyeti tarafından yetki verilen Salihli Belediyesi tarafından yapılmaktadır. Kamulaştırma ve altyapı proje çalışmaları devam etmektedir. iki bin on altı yılında ikinci etap O S B'de arsa tahsislerine başlanması planlanmaktadır. Salihli Organize Sanayi Bölgesi Atık Su Arıtma Tesisi dört bin metreküp bölü gün kapasitesi ile iki bin on bir yılında işletmeye alınmıştır. Atık sular tesiste fiziksel ve biyolojik olarak arıtılmaktadır. Tesisin kapasitesinin iki katına çıkarılması ve kimyasal arıtma üniteleri eklenmesiyle ilgili inşaat çalışmasına devam etmektedir. Kapasite artışı ile ilgili proje Zafer Kalkınma Ajansı tarafından desteklenmektedir. Bölgeye doğalgaz getirilmesiyle ilgili çalışmalar ilgili bakanlıklar nezdinde devam etmektedir.